Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce hamd eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. En son işlemiş olduğumuz ayet-i kerime şuydu. Ve men ya'mel mines salihati, kim salih amel işlerse, min zekerin ev unsa, kadın ya da erkek fark etmeksizin salih amel işlerse, ve huve müminun, mümin olarak ulaike, onlar yedhulûnel cennete, mutlaka cennete girerler ve la yuzlemûne nakira, onlara zerre kadar bile haksızlık edilmez. Evet, iyi, güzel ameller işlemek dedik ama güzel amelleri ancak Allah katında değerli kılacak olan mümin iman etme şartı vardı. Evet, insanlar güzel amel işleyebilirler. Hatta dedik ki futbolcunun bir tanesi e, dünya çapındaki iki markayı kenara koyarak onlara çok büyük bir zarar vermişti. Niye? Filistinli Müslümanlara silah temini yapıyor diye. Müslüman değildi ama yaptığı iş çok güzeldi. Salih amel ama iman olmadığından dolayı ona cennette herhangi bir mesafe kat ettiremeyecekti. Ancak cehennemdeki azabın hafifletmesine sebep olacak. Ya da Ebu Talip, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme canhıraş bir şekilde kol kanat geren bir kimse. Hatırlayın, Ebu Talib'in yapmış olduğu işler ne yaptılar? Mekkeli müşriklerin hepsi geldiler. Ebu Talib'e dediler ki şu yeğenine söyle, ne istiyorsa vereceğiz, yeter ki bizim ilahlarımıza, bizim putlarımıza dil uzatmasın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağ elime güneşi, sol elime ayı koysalar ben bu davadan vazgeçmem amca deyince Ebu Talip tamam yeğenim, sen bildiğin yolda devam et, ben de seni ömrüm yettiğince muhafaza edeceğim diyor. Ve ömrünün sonuna kadar Ebu Talip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i kolladı, gözetti. İman çok farklı bir şey. Gerçekten iman etmek nasıl bir şey? Hidayet nasıl bir şey? Ya Ebu Talib'e Rabbi Zülcelal hidayeti nasıl vermez? Nasıl Müslüman olmaz? Şöyle insan düşününce hafsalası almıyor. Daha on iki yaşında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcasıyla beraber Şam'a giderken yolda, yolda rahip görüyor.
Rahip görüyor ve değişik değişik hallerden sonra Ebu Talib'e diyordu ki bak bu bizim kitabımızda haber verilen son gelecek olan peygamber. on iki yaşında, yani Resulullah'ın peygamberliği gelişinin Biset'in yirmi sekiz yıl öncesi. Bunu Şam'a götürürsen oradaki rahipler bunun vasfını bilirler ve orada öldürürler. Bunu götürme. Dön geriye. Ebu Talip Resulullah'ı orada geriye dönderdi. Yani inandı orada onun peygamber olacağına. Peygamberliğini anladığı zaman rahiplerin onu öldüreceğine inandı ama ben peygamberim dediği an inanmadı. Nefsi, gururu, Mekke'nin kadınları Ebu Talip korktuğu için iman etti diyecekler diye iman etmedi. Enteresan. Rabbi Zülcelal bizleri böyle bir kibirden muhafaza buyursun inşallah. Evet, güzel işler yapmıştır ama iman olmadığından dolayı bir anlamı yoktu. İşte Rabbi Zülcelal diyordu ki cennete gidecek olanlar bir, salih amel işleyecek, iki, imanı olacak. Bugünkü ayet-i kerimemiz وَمَنْ أَحْسَنُ dinen, kimin dini daha güzeldir? Yani böyle bir dinden daha güzel bir din var mıdır? Mimmen esleme vecehehu lillah. Yüzünü Allah'a dönmüş, teslim olmuş. Şimdi önceki ayeti kerimede e, kuruntulardan bahsetmiştir Rabbi Zülcelal. Neydi mesela? Ve kâletil yehudu ve nesara. Yahudiler ve Hristiyanlar diyorlardı ki nahnu ebnaullah. Biz Allah'ın oğullarıyız. Ve ehibbâuh, ve onun sevgilileriyiz. Yahudiler ve Hristiyanlar biz Allah'ın oğullarıyız, biz Allah'ın sevgilileriyiz diyorlardı. Ya da başka ayet-i kerimede ve kalu dediler ki kim? Yahudiler len temessenen nar illa eyyamen ma'dudat. Ancak belirli günlerin dışında bize ateş dokunmayacak. Niye? Özel insanlarız biz. Biz özel, seçilmiş bir kavmiz dediler. Bunlar kuruntuydu. Bir önceki ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal salih amel işleyeceksiniz. İman edeceksiniz. Peki aynı hastalık bizde yok mu? Hayra ümmetin uhricet linnâs. Biz insanlar içinde çıkartılmış hayırlı bir ümmetiz. Evet. Bu Rabbimizin tasdiki. Ama hayırlı ümmet olmanın yolu ne? Orada problem. Kalbim temiz, geç orayı. Babam hoca, geç orayı. Bizim dedelerimiz Viyana kapısına da dayanmış, geç orayı. Bütün bunların hepsini geç. Ne diyor Rabbi Zülcelal? Ve men ehsenu dinen, kimin dini daha güzeldir? Mimmen esleme vecehehu lillah. Yüzünü tertemiz, pırıl pırıl teslim etmiş olarak Allah'a yönelenden başka hiç kimsenin imanı güzel değildir. Ön şart.
İçiyle dışıyla bir kimse Allah'a yönelecek. Allah için hayat yaşamayı kendisine ana gaye edinecek. İşte o kimseden daha güzel bir Müslüman olamaz. İçi ve dışı. Görüntüsü Müslüman, görüntüsü Müslüman, hal ve hareketlerde Müslüman olacak. Gündüzü Müslüman, insanların gördüğü yerde, gecesi de Müslüman olacak. İnsanların görmediği yerde. Öğlen de namaz kılacak insanların gördüğü yerde, sabah da namaz kılacak kimsenin görmediği yerde. Seher vakitlerinde secdeye varacak kimsenin görmediği, bilmediği yerde. İşte böyle bir hayatı kendisine hayat prensibi edinen ve bundan sonraki hayatında bu çerçevede devam ettirenden daha güzel kim Müslüman olabilir diyor. O zaman üç tane ana şart var. Bir kimsenin, bir kimsenin halil olabilmesi için, Allah'ın sevdiği bir kul olabilmesinin üç tane şartı bu ayet-i kerimede ifade eden. Bir, Müslüman olacaksın. İçin, dışın, gecen, gündüzün, her anın Allah'a yönelmiş olacak. İki, ve huve muhsinun. Tamam, tamam. Sen içinle dışınla Allah'a yöneldin ama ve huve muhsinun. Bir de bunu mühsin olarak yapacaksın. Allah seni sürekli görüyor. Bunu bilerek hareket edeceksin. Hiçbir başka beklentin olmayacak. Yani insanlar herkes amel edebilir ama kimisi amelinin karşılığını dünyada bekler, kimisi ahirette bekler. Şimdi bir espri yapayım. Ee, Cuma günü, şu geçtiğimiz cuma, e, abinin bir tanesi dedi ki ya hocam cuma namazı çıkışı karpuz ikramında bulunsam olur mu cemaate? Abi olmaz mı dedim ya. Takribi kaç cemaatimiz olur? bin beş yüz iki bin cemaatimiz olur. Ama dedim şimdi e, pek çoğu patron olduğundan dolayı e, varıp da almak istemeyebilir. Sen dedim bin kadar karpuz getir. Bin kadar karpuzu caminin bütün kapılarına değişik vasıtalarla koyduk. Tabi her çıkana bir karpuz veriyoruz. Her çıkan bir karpuz aldı aldı gitti. Birisi telefon açtı. Ya hocam dedi bu nasıl dünya dedi ya. Ne oldu dedim. Ya ben her cuma gelirim erkenden en ön safa otururum senin vaazını dinleyeceğim diye. Dükkanda da bir Petrus kılıklı bir oğlan var. Ne camiye gelir ne cemaate gelir. Bu hafta yürü lan dedik, zorladık. Cuma'ya getirdik. Cuma'ya getirdik. Ben tabi en sonlarda çıkıncaya kadar dışarıda karpuz bitmiş ki bitti. O da dedi kucağına bir tane karpuzu basmış. İşte gördün mü camiye gittin mi böyle gideceğim. Bir sefer gideceğim kocaman karpuzu alıp geleceğim dedi. Nasıl olacak bu dedi ya.
Ya dedim e kardeş, kimisine Allah dünyada verir, kimisine ahirete saklar. Niye böyle düşünmedin sen? Niye o aldı da ben alamadım diye kendini parçalıyor? Tabi bu işin espri tarafı. Rabbi Zülcelal kimin ihlaslı, kimin samimiyeti, kimin ikini dünyada, kimin ahirette vereceği bilinmez. Nasibinde olsaydı en son çıkan kişiye kadar kalırdı. Kalmadı. Yani bize bile kaldı mı? Değil mi? İşte. Ha, işte bir kimse salih amel işlerken dünyalık hiçbir şey beklemeden yalnızca muhsin, Allah beni görüyor. Her anım görüyor, her yaptığım işte doğru olmam lazım diyerek hareket eden bir kimsenin yapmış olduğu bu amelleri kabul eder. İşte en güzel olarak da bunu görür. Müslüman hiçbir yaptığı işi lanet tayin yapmaz. Allah görüyor anlayışıyla yapması lazım. Ya namaz kılıyorsun, Allah görüyor. Ona göre namaz kıl. Oruç tutuyorsun, Allah görüyor, ona göre kıl. Yapıyorsun bunu yani. Paranı veriyorsun, veriyorsun, çıkıyor bu para. Ya Allah rızası için vereceksin ya insanlar aferin desin diye vereceksin. Veriyorsun. Madem verdin, Allah için veresin. Bak dünkü karpuz dağıtan abinin, abinin ne ismini andık ne cismini. Vaazda dedim ki bir kardeşimiz karpuz ikram ediyor size. Almadan geçmeyin. O kardeşimizin ikram şeyini reddetmeyin. Sadece yerken bu karpuzu kim gönderdiyse, kim sebep olduysa Rabbim ona rahmet etsin, merhamet etsin, günahını affetsin de dua ediverin kardeş. Bak gitti, Allah için gitti. Kimse bilmiyor kimin ikramı olduğunu. Ne güzel. Ha, yaptığımız işi lanet tayin yapmayalım dedik. Güzel yapalım dedik. Hatta Yunus Emre ile alakalı anlatılır değil mi? Bu dergaha o, oğru, şey, e, eğri odun yakışmaz diyerek yıllarca diyor dost doğru odunları toplamak için gayret sarf ederdi. Evet. Müslüman yaptığı her işi güzel yapar. Güzel yapmak zorunda. Güzel yapmak zorunda. Hocam o dediğin şeyle biz o kadar mesafeliyiz ki, o kadar mesafeli olduğumuz için biz bugün maalesef ama maalesef başta olmamız gerekirken, sözü dinlenmesi gerekirken sözümüz dinlenmiyor. Uzaklaştığımız için bundan. Rabbimizin kurallarını uygulasak Allah'ın izniyle Rabbi Zülcelal bizi hep baş tacı yapacak. Evet. Üçüncüsü vetteba'a millete İbrahim'e hanifa ve yüzünü hanif olarak İbrahim Aleyhisselam gibi en güzel amellerle Allah'a yönelip ona teslim olurken bunu hiçbir zaman puta tapmayan, Allah'tan başka hiç kimsenin önünde de baş eğmeyen İbrahim Aleyhisselam gibi hanif olarak yaparsan işte senin dininden daha güzel din olan bir kimse bulamazsın. Bir, Müslüman Allah'a teslim olmuş. İki, Allah'ın gördüğü şekilde kulluk yapmış. Üç, Allah'tan başka hiçbir şeye boyun eğmemiş, hiç kimsenin önünde virgül kadar bile eğilmemiş olan İbrahim Aleyhisselam gibi olursan, işte o zaman sen Halilullah olursun Allah'ın izniyle. Rabbi Zülcelal İbrahim Aleyhisselam'ı Halil olarak nitelendirmiş. Ondaki ihlas, Allah'ın rızasını kazanmadaki cehdi ve gayreti sebebiyle. Değilse o lili lili papatya dilli hangi peygamberi Halil seçeyim, hangi peygamberi Kelim seçeyim, hangi peygamberi Habib seçeyim diye Rabbi Zülcelal o lili yapmadı. Her peygamberin bir özelliği var. O özelliğinin neticesi o ismi kazanıyor. Bize mesaj var. Siz de, siz de Allah'ın Halili olabilirsiniz ama bu vasıfları sonuna kadar taşırsanız. Allah'ın sevgilisi olabilirsiniz bu vasıfları taşırsanız. Halil, sevgili, Arapça hüllet kelimesinden gelir. Samimi dost demektir. Sevilenin dışında kalbinde ne varsa hepsini söküp atabilen demektir. İbrahim Aleyhisselam söktü attı mı? Hanımını, Hacer annemizi, oğlu İsmail'i götürüp de Kabe'nin olduğu yere bıraktı mı? Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yere. Kurban et dediği zaman en ufak bir tereddüt gösterdi mi? Kalbinde Allah'ın dışındaki bütün güçler hepsi bir tarafa çekilmiş. Biz Allah'ın emirlerini uygularken oğlumuz, kızımız, gelinimiz, annemiz, babamız, çevremiz, şu bu pek çok şey etken. Hepsini bir kenara bırak da Allah dediyse deyip de maalesef işimizi yapamıyoruz. İbrahim Aleyhisselam Rabbim onu oraya bırak dedi, şimdi bıraktı da Hacer annemiz buraya bırakmamı Allah mı söyledi? Evet, o zaman var git diyordu. Tevekküle bir bak. İbrahim Aleyhisselam'ın tevekkülünü işlerken kesinlikle İsmail Aleyhisselam'ın ve Hacer annemizin tevekkülünü göz ardı etmemek lazım. İbrahim Aleyhisselam'ın tevekkülüyle alakalı İbn Kesir'de rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Hadis-i şerif zayıf diyenler var. Şimdi dinleyenlerden ya hocam o hadis zayıf. Tamam, zayıf. Zayıf hadisler itikatla alakalı değilse dinlenir. Burada itikatla alakalı bir şey yok. İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'a tevekkül anlatılıyor. Nasıl? Efendimiz diyor ki İbrahim mancınığa gerildi, salındı sapan gibi gidiyor. Cebrail Aleyhisselam geldi. Ey İbrahim, dile benden ne dilersen. İbrahim Aleyhisselam'ın oradaki tevekkülü. Ben sana tevekkül etmedim. Ben Allah'a tevekkül ettim. Ben Allah'a dayandım, ben Allah'a güvendim. Sen kim oluyorsun ey Cebrail? Çekil aradan.
İşte Allah kendisine güvenenleri boşa çıkartmaz. Ateş ne oldu? Gülistan'a, gül bahçesine döndü. Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Biz diyor ateşi emrettik. Ey ateş, İbrahim için serin ol ve selamet verici ol. Enteresan. Eğer diyor alimler Allah sadece serin deseydi ateş o zaman da İbrahim Aleyhisselam üşütecekti, donduracaktı. Ama selamet verici ol. Yakma da dondurma da böyle selamette olsun o. Ateş yakması gerekirken Rabbim yakma dediği zaman yakmaz. Her şey Rabbime teslimdir. Her şey Rabbime teslimdir. Hiçbir şey onun emrinin dışında hareket etmez. Biz bu tevekkülü esasında dilimizde sürekli söyleriz. Ey Cebrail, ben sana tevekkül etmedim, Allah'a tevekkül ettim. Hocam nerede söyleriz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi ancak sana ibadet ederiz, ancak senden yardım dileriz. Cebrail'den değil, öbüründen değil, berkinden değil, senden dileriz Allah'ım. Evet, biz her namaz kılışımızda mutlaka bunu söylüyoruz. Ama dilimizde söylüyoruz. Ateş hattına geldiğimiz zaman, ateşe doğru giderken ya da çok zorda kaldığımız zaman diyebilir miyiz? Etrafımızda alternatifler varken, işte Cebrail alternatifi vardı orada. Alternatifler varken biz Allah'a tevekkül ettik. Allah'tan isterim diyebilir miyiz? Bu şu demek değil. Daha önce hadis-i şerifler okumuştuk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizden diyor biat aldı. Kimseden bir şey istememek üzerine. Bu takvanın zirvesi. Peki biz insanlardan bir şey isteyebilir miyiz? Evet. Rabbi Zülcelal insanı insana vesile kılmıştır. Fakire zenginin zekatını vesile kılmıştır. Fakirin geçimi zenginin verecekleriyledir. Vesiledir o. Ya da idam sehpasında, idam sehpasındaki bir kimse inançlı bir hakim sayesinde beraat edebilir. Vesiledir. Rabbim vesile yapar. Dervişin bir tanesi başına ne gelirse bu da Allah'tan, bu da Allah'tan, bu da Allah'tan dermiş de oradaki beraber çalıştığı bir tanesi de böyle zoruna gidermiş. Bu ne ya? Her şeyi Allah'tan biliyor, her şeyi Allah'tan biliyor diye. Ben de yaşadım bunu. Ateist bir doktor vardı. Beraber çalıştığımız. Bana ne dese ben inşallah, maşallah, tabii hocam yapalım. İnşallah Allah izin verirse falan demişim de bir gün geldi ne dedi ya? Senin bu inşallah maşallahın. Şimdi sana desem ki ya Selman boyun devrilsin desem buna da inşallah maşallah diyeceksin. Nasıl bir inanç ya böyle filan diye dalga geçerdi. Rabbi Zülcelal geçti dalgalarla beraber yolda giderken öldü gitti.
Amelleriyle baş başa. Rabbim bildiği gibi amel etsin. Şimdi muamele etsin ona. Evet, işte onun gibi bir tip de her şey Allah'tan diyen dervişi böyle şey yapmak istiyor. Her şeyin Allah'tan olmadığına inandırmak istiyor. Bir gün arkasından öyle okkalı bir tokat vuruyor ki derviş yere uzanıyor. Düşmüş yerden şöyle son bir gayrette bakıyor. Ne bakarsın diyor. Allah'tan işte bu da. Yok. Allah'tan olma konusunda hiçbir tereddüdüm yok. Kesinlikle Allah'tan da Rabbim hangi mundar, hangi pislik adamı vesile kılmış ona baktım der. Hangi mundar, hangi pisliği vesile kılmış ona baktım der. Evet, Rabbim hepsinin arkasındadır ama vesileler çoğaltabilir. Yine bir hikaye anlatılır. Her gün sabah böyle gariban bir kimse evin önüne çıkar, müstakil eski bir ev. Allah'ım sana hamd ediyorum. Bugün de beni sabaha eriştirdin. Çok şükür abdest aldım, namaz kıldım. Ya Rabbi sabaha beni canlı olarak uyandırdın diyerek dua edermiş. Ateist bir komşusu, ulan yiyecek ekmeği yok. Her gün sabah kalkıyor, Allah diyor, hamd diyor, teşekkür diyor. Bir sürü numara yapıyor. Ben diyor buna Allah'ın olmadığını bir anlatayım da bir görsün. Poşetlere dolduruyor gıda malzemelerini. Hani bizim Ramazan paketleri var ya, öyle üç beş poşet koyuyor geceden kapısının önüne. Böyle duvarın arkasında saklanıyor. Ne zaman kalkacak bizim mürit? Gariban kapıyı açıyor. Elha, ah bir sürü poşet. Ya Rabbi sana hamd ediyorum. Yiyecek de bir şeyim kalmadıydı. Bu kadar rızkı göndermişsin Allah'ım. Sana milyonlarca kere hamd ediyorum. Milyarlarca kere hamd ediyorum Allah'ım. Ateist duvarın arkasından çıkar. Hey Allah mallah yok. Kendini kandırma. Onları ben koydum, ben ben. Gariban elini bir daha açar. Ya Rabbi sana bir kere daha hamd ediyorum. Hem bana rızık gönderdin hem bir de parasını bu şeytana ödettirdin der. Evet, Rabbim o şeytanı güya Allah'ın yokluğunu ikna edeceğim filan diye fakirin rızkına vesile yapar. Rabbimdir bu. Rabbimdir. Kime nerede ne vereceğin hiç kimse bilmez Allah'ın izniyle. Evet. Ve Rabbi Zülcelal devam ediyor. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i halil edindi, dost edindi. Eğer biz de İbrahim Aleyhisselamca bir hayat yaşayabilirsek, İbrahim Aleyhisselamca bir tevekkülde bulunabilirsek, işte o zaman biz de Halilullah olabiliriz. Bunlar Rabbi Zülcelal'in vermiş olduğu sıfatlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatını Habibullah, Allah'ın sevgilisi, Allah'ın Habibi.
Kelimullah, değil mi? Allah'la aracısız konuşan. Bunlar Rabbi Zülcelal'in vermiş olduğu sıfatlar ve bunlar bize esasında ibret olacak, ders olacak. Siz de bu vasıfları kazanmaya çalışın. Allah'ın Allah'ın sevgilisi olmaya çalışın. Allah'ın halili olmaya çalışın. Allah'ın dostu olmaya çalışın. Allah'ın aracısız konuştuğu kullardan olmaya çalışın. Kur'an okuyarak, namaz kılarak. Biz Kur'an okuduğumuz zaman Rabbimizle konuşmuyor muyuz? Biz namaza durduğumuz zaman Rabbimizle konuşmuyor muyuz? Evet, Rabbimizin her an bizi gördüğünü, her an bizi gözetlediğini bilerek hareket edeceğiz. Yüzümüzü İbrahim Aleyhisselamca hiç kimsenin önünde eğmeden kulluk yapacağız. İnşallah sonunda da Allah'ın halili olacağız. Bir hadis-i şerif anlatacağım inşallah. Çünkü kaç günden beri hadis-i şerifi anlatamadım. Ayet-i kerimelerdeki teferruattan dolayı biraz da benim herhalde derdimi iyi anlatamamamdan kaynaklı. Esasında az sözde çok mana ifade etmek bir maharettir. Biz herhalde bunu bilemiyoruz. Rabbi Zülcelal bizlere affetsin. Rabbi Zülcelal bizlere bu mahareti nasip etsin inşallah. Ebu Beşir Kabisa radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Yüklendiğim bir kefalet borcu yüzünden Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme başvurdum. Kefalet ne? İki kişi arasında, iki grup arasında anlaşmazlık olur. Araya bir kimse girer. Yani parayı sen öderdin, ödemezdin filan güvensizlik vardır. Araya giren kimse der ki kardeş tamam, o ödemezse burada kefili ben varım. Ben öderim. Ver. Bana güveniyorsun. O da diyor o malı verir. Karşıdaki kimse diyor ödemedi. Ödemedi. O bütün borcu ben ödemek zorunda kaldım. O da diyor beni çok zorladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme müracaat ettim. Bana biraz bekle. Sadaka malı gelsin, ondan sana verilmesini emrederim dedi. Sonra şöyle buyurdu. Bakın, vermem demiyor. Vermem demiyor. Vermem dememesinin sebebi kefaletten dolayı borçlanan bir kimsenin bu şekilde dilenmesine müsaade var. Efendimiz mesaj veriyor beklerken. Ey Kabisa, dilenmek yalnızca üç kişi için helaldir. Dilenmek üç kişi için helaldir. Bir, kefalet üstlenen kişi borcunu ödeyinceye kadar dilenmesi helaldir. Sonra dilenmekten vazgeçer. Aman ha, hastalık haline getirme. Maalesef bunu çok görüyoruz. Çok görüyoruz. İnsanlar belirli bir zaman sıkıntıyı atlatıncaya kadar zekat istiyor filan istiyor. Sonra alışkanlık haline geliyor. Sonra yine istiyor. Enteresan.
Enteresan ama istiyor, ne diyeyim. İşte bir kefil olan kimse borcunu ödeyince de dilenir, ondan sonrası helal değil. İki, bütün mal varlığını yok eden büyük bir felakete uğramış kişinin geçimini yoluna koyacak kadar yahut ihtiyacını giderecek kadar dilenmesi helaldir. Kim? Ya çok büyük çiftçidir de sel gelmiştir, ne kadar tarlada tapanda malı mülkü varsa hepsini almış götürmüştür. Evi yanmıştır. Çiftliğinde seksen, yüz, iki yüz tane hayvanı vardır. Kurbanda satıp çok büyük paralar kazanacaktır. Zengindir yani. Bugün iki yüz tane, iki yüz tane kurbanlık çiftliği olan bir kimse zengin sayılmaz mı? Tanesini ortalama on beş bin liradan hesap ettiğin zaman kaç trilyon para ediyor? Ama içinde hayvanlarıyla beraber kurbanını yanıverdi adam çiftliği. İşte Peygamberimiz diyor ki bu adamın da bu sıkıntıyı atlayıntıncaya kadar dilenmesi helaldir. Bir de üçüncü olarak hakkında kendisini tanıyanlardan aklı başında üç kişinin filan fakir düştü diyecekleri kadar fakr-ı zarurete uğramış kişinin geçimini temin edinceye kadar dilenmez. Ya insan tüccar oluyor bu hayatta. Çekler, senetler derken birden bütün senetler, çekleri ödenmeyi veriyor. O da karşı tarafı ödemiş oluyor. Malını, mülkünü, her şeyini kaybedebiliyor mu? Dün zenginken bugün fakir mi? Evet. İşte bu kimse de diyor ihtiyacını giderecek kadar dilenmesi helaldir. Bunun dışındaki diyor haramdır. Dilenen haram yemiş olur buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi Zülcelal kıyamet günü biliyorsunuz dilenenler yüzsüz olarak e, haşredilecek. Herkes bilecek onların dilenci olduğunu. Ama bu üç sınıfın dışındaki keyfe keder dilenenler. Rabbi Zülcelal bizi şerlerinden muhafaza buyursun inşallah. Rabbim bizleri dilenecek duruma düşmekten de muhafaza buyursun. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem acınacak insanları sayarken bir tanesi kimdi? Zenginken fakir düşen kimseye acınır diyordu. İtibarlıyken itibarını kaybeden kimseye acınır. Cahillerin arasında kalan alime acınır diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri acınacak durumdan Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.